Amcası uşaklar, torunlar bunlar.
Yeşilyurt Belediye Başkanlığı adayı Hulisi Porgalı, beraberinde partisinin Yeşilyurt Merkez İlçe Başkanı Banu Sevil ve partililerle birlikte Yeşilyurt esnafını ziyaret ederek sıkıntı ve talepleri dinledi.
Hepiniz Yeşilyurtlu musunuz? Buyur, emrinde. Tamam, söz.
Esnafları gezip sıkıntıları dinleyen Porgalı'ya esnaflar da oldukça ilgi göstererek destek sözü verdiler.
Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Dualarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz.
İşiniz rast gele.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol.
Yeşilyurtların böyle coşkulu bir şekilde destek vermelerinden dolayı iftihar ediyorum, gurur duyuyorum. İnşallah ben de Yeşilyurtları utandırmayacağım ifadelerini kaydetti.
Aleni böyle destek vermelerinden dolayı ben iftihar ediyorum, gurur duyuyorum. Gerçekten girdiğimiz her kapıda, her konuştuğumuz esnaf Yeşilyurt'ta, ben bir Yeşilyurtlu olarak bana büyük desteklerini vaat ediyorlar. İnşallah ben de bunları utandırmayacağım. Eğer Allah nasip ederse seçilirsek de Yeşilyurt'un sorunlarıyla ilgileneceğiz. Gerçekten şu anda gezdiğimiz yerde bayanı, erkeği, esnafı, genci önümüze çıkıp Yeşilyurt'la ilgili sıkıntılarını anlatıyorlar. Biz de kendilerine her türlü destek sözü veriyoruz.
Yeşilyurtlu bir esnafsa Porgalı'ya ellerinden gelen her türlü desteği vereceklerini belirterek şöyle konuştu.
Tabii gücümüzün yettiği kadar, sesimizin ulaştığı kadar destekleyeceğiz başkanım.